Arkadaşlar merhaba. Yine işleyeceğimiz konu süreklilik. Süreklilik kavramını anlarsak demiştik. Limit sorularını çözmek daha anlaşılır, daha basit hale gelecek demiştik. Hemen sürekliliğin size bir tanımını yazmak istiyorum. Daha sonrasında grafikler üzerinde bunları tek tek inceleyeceğim. Süreklilik şudur. Bir fonksiyonu aldım. Tanım kümesi A. A'dan neyi tanımlı olsun? Reel sayıları tanımlı olsun. Bir küçük A elemanı alalım. Bu da büyük A kümesinde ne olsun? Tanımlı bir eleman olsun. Olmak üzere. Ve bu aldığım A elemanının limit değeri mevcutsa, mevcut ise, bakın hala yeterli değil ve fonksiyonun A noktasındaki değerine eşitse, f A'ya eşitse, f fonksiyonunda A noktası süreklidir denir. Süreklidir denir. Matematikte tanımlar önemlidir. Her şey tanımlara göre yapılır. Sürekliliğin tanımı da bu şekilde. Diyor ki bir fonksiyon aldım, A'dan R ile tanımlı. A kümesinde tanımlı bir eleman seçtin. Küçük a şeklinde. Bunun limit değeri varsa, mevcutsa, yeterli mi yeterli değil ve aynı zamanda fonksiyon değerine eşitse A noktası f fonksiyonunda süreklidir denir arkadaşlar. Anlaşıldı herhalde. Şimdi bunu ilk derste çizmiş olduğumuz grafikler üzerinde tek tek ne yapalım? İnceleyelim bakalım sürekliler mi, süreksizler mi? Şu da yanımızda dursun. Şimdi öncelikle sürekli olması için verilen noktanın tanımlı olması gerekiyor. Buradaki A noktası F'te tanımlı bir nokta mı? Tanımlı. O zaman birinci şartı sağlıyor bu cepte. İkinci şart ne olması gerekiyor? Limitin olması şart. Limit var mı? E zaten ben bunu çözmüştüm değil mi? Bu ifadenin limit değeri var mıydı? Sağdan soldan geldiğimde eşitti değil mi? Ve ne eşitti? B'ye eşitti. İkinci şartı da sağladı. Üçüncü şartsa neydi? Fonksiyon değeri de limit değerinin ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar burada f A için zaten fonksiyon değeri de B'ye eşit değil mi? E, eşit. O halde bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon mu? Evet, kesinlikle sürekli bir fonksiyondur. Şimdi diğer grafiğimizi inceleyelim. Acaba A noktası bu f fonksiyonunda sürekli bir nokta mı? Öncelikle şart bir neydi? A'nın tanımlı olması gerekiyordu. Burada A noktası tanımlı bir nokta mı? Evet, tanımlı bir nokta değil mi? İkinci şart limitin olması gerekiyordu. E burada limitlerini hesaplamıştım.
A'nın solundan geldiğimde limit değeri ne çıkmıştı? B çıkmıştı. Sağındansa C çıkmıştı. E burada limit var mıydı? Yoktu. E limit olmadığı için bu fonksiyon sürekli fonksiyon mudur? Hayır değildir. Yani o halde bu süreksiz bir fonksiyondur. Ve şuna dikkat eder misiniz? Şu iki şekil arasında bariz bir farklılık var değil mi? Bu grafiği çizmeye başladığımda bakın ne yapıyorum? Hop, el kaldırmadan bu şekilde devam edebiliyorum. Ama burada A noktasına geldiğimde bakın grafiği çizerken şu A noktasında ne yapmam lazım? Elimi kaldırıyorum ve sonrasında değil mi? Buradan devam ediyorum. Bak geldim, elimi kaldırdım, buradan devam ettim. Ama burada hiçbir şekilde el kaldırmadan ne yapabildim? Çizebildim mi? Evet, çizebildim. Bakalım bu bir dursun. Birazdan bunun bir genellemesini yapacağım. Şimdi üçüncü grafiğim de şuydu. Acaba burada A noktası f fonksiyonunda sürekli bir nokta mı? Hemen inceleyelim. Bir neydi? A'nın tanımlı olması gerekiyordu. A tanımlı mı? Evet, tanımlı bir nokta. iki. Limit olması gerekiyordu. Limit var mı? E var değil mi? Sağ ve sol limit eşit. B eşit. Yeterli mi? Süreklilik için yeterli değil. Süreklilikte üçüncü bir durumda olması gerekiyordu. Fonksiyonun değerinin de bu limit değerlerine eşit olması gerekiyordu. Arkadaşlar burada A noktasında fonksiyon değeri neye eşit? C'ye. E, limit değerleri eşit mi? Hayır değil. O halde bu A noktasında ifade süreksizdir diyeceğim. Şimdi son şekle gelelim. Son grafiğimize. Şimdi burada da öncelikle sürekli süreksizlik incelemek için, hatta bakın süreksizliği de hakkında yorum yapabilmen için öncelikle ne olması lazım? Verilen noktanın tanım kümesinde olması gerekiyor. Arkadaşlar buradaki A noktası tanım kümesinin bir elemanı mı? Hayır değil değil mi? Açık. E, o zaman bu tanım kümesinde bir eleman olmadığı için ben bu A noktası hakkında ne sürekli ne de süreksizdir diyemem. Öncelikle şartın bir, değil mi? Birinci şartın olması gerekiyordu. Tanımlı olması gerekiyor. Bu A noktası tanımlı bir nokta olmadığı için arkadaşlar bunun hakkında hiçbir şekilde yorum yapamazsın. Yani buradaki A noktası ne sürekli bir nokta ne de süreksiz bir noktadır. Peki sorumu şöyle değiştirsem. Acaba bu fx fonksiyonu sürekli midir? Gençler şimdi bakın ben size burada şunu yazdım. Bir noktadaki sürekliliği yazdım. Bir noktadaki sürekliliği ararken ne dedik işte değil mi? Tanımlı olması lazım, limitin olması lazım ve fonksiyon değerinin eşit olması lazım. Ama sorum şu.
Bu f fonksiyonu acaba tanımlı bir fonksiyon mudur? Arkadaşlar bir f fonksiyonunun tanımlı olabilmesi, yani sürekliliği olabilmesi için zaten ne olması gerekiyor? Tüm elemanlarının bu fonksiyona tanımlı olması gerekir. Yani sen buna bir fonksiyon diyorsan zaten bunun tüm elemanları nedir? Tanımlıdır. Ve hepsinin neyi vardır? Bir değeri vardır. O yüzden bu fonksiyon A'nın tüm değerlerinde tanım olduğu, tanımlı olduğu için fx fonksiyonu sürekli bir fonksiyondur. Bakın noktadaki süreklilikle fonksiyonun sürekliliğini karıştırmayın. Ben buna bir fonksiyon diyorsam en geniş aralığını düşündüğünüz zaman zaten bu fonksiyonun tanımı şudur. Tüm reel sayılardan neyi atmıştır? A'yı atmıştır değil mi? A tanımlı bir eleman değil. A'nın dışındaki tüm elemanlar A kümesinin neydir arkadaşlar? Tanımlı elemanıdır ve bu yüzden bu fonksiyon tüm değerleri süreklidir. Ve bir şeye şüphe duymuştuk ya. Şunu bir gönderelim. Bakın şimdi. Birinci şekilde şöyle bir durum oldu. Elimi kaldırmadan ben bunu çizebiliyorsam bu fonksiyon sürekli. Ya gerçekten doğru mu? Evet doğrudur arkadaşlar. Bir grafiği çizerken elini kaldırmadan çizebiliyorsan bu fonksiyonlara sürekli fonksiyonlar denilecek. E daha sonrasında bak şuraya bakalım. Bunda ne oldu? Bu bir süreksiz fonksiyondu değil mi? Yani A noktasında süreksizdi. Gerçekten şu A noktasına geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Tam bu noktada parmağını kaldırdın mı? Pardon, parmağını burada kaldırdın, buradan devam ettin değil mi? Ya sonuçta şu el kalktı mı? Kalktı. El kalktıysa bu nokta nedir arkadaşlar? Süreksiz bir noktadır. Veya şu şekilde inceleyelim. Bak bu da süreksizdi. Evet gerçekten burada geldin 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 tam A noktasında parmak elini kaldırdın mı? Kaldırdın ve buradan devam ettin değil mi? O zaman elini kaldırıyorsan bu noktada süreklilik yoktur. Yani o zaman şöyle bir genelleme yapıyorum. Bir fonksiyonun grafiğini çizdiğim, çizdiğimde istenilen noktada parmağımı kal-, elimi kaldırmadan devam edebiliyorsam sürekli fonksiyonlardır. Ama el kalkıyorsa bunlar süreksiz fonksiyonlardır. Ama gençler genelleme yaptığınızda <clears throat> yani hatta şöyle söyleyeyim <clears throat> istisnai durumlar var mıdır? Vardır. Yani her zaman işte elimi kaldırmadan çizdiklerim süreklidir. Elimi kaldırıyorsam süreksizdir. Yanlıştır arkadaşlar. Bunun neyi var? İstisnai durumları var. Hatta bu istisnai durumu size bir örnekle göstermek istiyorum. <clears throat> Şimdi şöyle bir soru. Fx eşittir bir bölü x fonksiyonu Sürekli midir, süreksiz midir diye bir soru soralım. Gençler, şimdi bu bir bölü x rasyonel bir ifade. Şimdi limiti az çok hatırlayanlar varsa arkadaşlar burada paydayı sıfır yapan değer nedir? Sıfırdır değil mi? E, paydayı sıfır yapan değerlerde bu fonksiyon tanımlı mıdır matematikte? Tanımlı bir sayı değildir. bir bölü sıfır nedir? Tanımlı bir sayı değildir. Ama şu anda ben sadece sürekliliği inceliyorum. Bakın limiti incelerken bu noktaya sağdan ve soldan ne yapacağım? Yaklaşım sergileyeceğim. Ama ben şu anda sadece limiti, sürekliliği inceliyorum. Süreklilikte tanım ne demiştik? Bir fonksiyon en geniş aralığı reelden reele. Ama bakın burayı sıfır yapan değer zaten ne yapılır? Tanım kümesinden atılmıştır. E zaten sürekli ne demiştik? Tanımlı oluyorsa süreklilik vardır. Ben bu ifadenin grafiğini çizerken şöyle bir şekil ortaya çıkacak. Bu o, x'in sıfırdan büyük değerleri için bakın ne yapıyor? Artarak sonsuza kadar giden bir şekildir. Aynı şekilde x'in sıfırdan küçük değerleri içinse durmaksızın azalan bir şekildir. E şimdi bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon mu? Evet, sürekli fonksiyon ama grafiği çizerken elim kalktı mı? Kalktı bakın değil mi? Sıfırın sağından çizerken bu şekilde çizdim. Sıfırın solunda da bu şekilde çizdim. Elim kalktı mı? E kalktı. E o zaman elimi kaldırdığımda süreksizdir diyemem ki. Değil mi? Yani genel ibare neymiş? Elimi kaldırsam da fonksiyonlar sürekli olabilir miymiş? Evet, olabilirmiş arkadaşlar. Umarım bunu da anlamışsınızdır. Ben buna bir fonksiyon diyorsam fonksiyon zaten her noktada tanımlıdır. Elimi kaldırdım, kaldırdım. Sorun değil. El kaldırıldığında süreksizdir diye yanlış bir ibare kullanılıyor. Bu her durumda geçerli değilmiş. Tamam mı arkadaşlar? İstisnai durumları vardır. Ve bu da buna bir örnektir. Şimdi süreklilik iki videosuyla devam edeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.